Ümmeti tek bir çatı altında birleştiren Osmanlı Devleti, İslam Birliği, ecdadımız Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğünün ve selametinin teminatı olmuştur. Ne zaman ki ümmetin birliği dağıtılmış, Osmanlı İmparatorluğu parçalanmış, yıkılmış, bunun arkasından Mescid-i Aksa ve Kudüs boynu bükük kalmıştır. Şimdi bu noktadan hareketle şunu ifade etmek isterim. Meşhur atasözümüz hepinizce malumdur. Ne deniyor bu atasözünde? Yiğit düştüğü yerden ayağa kalkar. Bu sözlerimle neyi ifade etmek istiyorum? Bugün de 21. asırda da Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın kurtuluşunun yolu Türkiye'den, İstanbul'dan, Osmanlı'nın torunlarından, yani bizlerden geçmektedir. Evet kıymetli Kudüs davasının erleri, yiğit düştüğü yerden ayağa kalkar. Türkiye şuurlu bir yönetimle yeniden ayağa kalkacak, yeniden büyük Türkiye kurulacak, İslam alemine öncülük edecek, İslam birliğini kuracak ve böylece Kudüs ve Mescid-i Aksa yeniden kurtuluşa erecektir inşallah. Bu söylediğimiz hayati adımlar gerçekleştirilmeden, merhum liderimiz Erbakan hocamızın hayatı boyunca ifade ettiği, İslam ülkeleri Birleşmiş Milletleri kurulmadan, İslam ülkeleri NATO'su kurulmadan, İslam ülkeleri barış gücü kurulmadan, İslam ülkeleri Dünya Bankası kurulmadan, İslam ülkeleri dünya Siyonizminin sömürü aracı olan Amerikan dolarını kullanmayı bırakmadan, İslam ülkeleri batıdan bağımsız kendi ortak savunma sanayi ve elektronik sanayini kurmadan, İslam ülkeleri kendi bağımsız bankacılık ve finans sistemini kurmadan Kudüs kurtulmaz, Gazze kurtulmaz, Filistin kurtulmaz, Mescid-i Aksa kurtulmaz. Bu gerçeği ifade ettikten sonra İstanbul'dan, Osmanlı payitahtından, dünyanın başşehrinden dünya Siyonizmine ve işbirlikçilerine sesleniyoruz. Diyoruz ki Abdülhamit Han'ı tahttan indirseniz de, Osmanlı İmparatorluğu'nu yıksanız da, Erbakan Hoca'ya türlü engeller çıkarsanız da, bu dava asla bitmeyecektir. Bu sancak asla yere düşmeyecektir Allah'ın izniyle.
Her zaman ifade ettiğimiz gibi, ey Siyonizm, film bitmedi, daha yeni başlıyor inşallah. Bizi izlemeye devam edin. Ve Filistin'e ve Filistinli kardeşlerimize de sesleniyoruz. Dayan ey Filistin, sabret ey Filistin, kurtuluşa az kaldı. Kurtuluşa az kaldı. Çünkü Türkiye'de işte bu şuurla hareket eden, bu şuurla yetişen yeni bir nesil geliyor. Türkiye'de Sultan Abdülhamit Han'ın torunları olduğunun bilincinde olan yeni bir nesil geliyor. Türkiye'de Erbakan hocamızın yetiştirdiği, onun ideallerine sahip çıkacak olan yeni bir nesil geliyor. İşte bu şuurlu nesil önümüzdeki dönemde Türkiye'de yönetimde olacak, Türkiye'yi ayağa kaldıracak, Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'ni kuracak, bu atılması gereken hayati adımları atacak ve inşallah en kısa zamanda Mescid-i Aksa'da namaz kılmak için Siyonist askerlerinden müsaade almaya mecbur olmadığımız günler gelecek. Gazze'ye ziyaret yapmak için Siyonist İsrail'den izin almaya mecbur olmadığımız günler gelecek. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün kurtulduğu, İslam Birliği'nin hayata geçirildiği günler gelecek inşallah. Bu uğurda yapılacak çalışmalarda Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. O günlere ulaşmayı bizlere en kısa zamanda nasip etsin inşallah. Bir kez daha hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.